Evet, bugün elmalı kurabiye yapıyoruz. Elmalı kurabiye için gerekli malzemelerimiz: 3 adet elmamız var. 1 fincan suyumuz var. 1 fincan sıvı yağımız var. 200 gram tereyağımız var. Vanilyamız var bir paket. Pudra şekerimiz var bir bardak, su bardağı. Alabildiğine un koyacağız. Un miktarı vermiyorum. Alabildiğine kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edeceğiz. İlk önce malzemelerimizi hamurumuz için hazırlayalım. Sıvı yağımızı koyalım. Tereyağımızı koyalım. Bir fincan suyumuz. Bir paket vanilya. Pudra şekerimiz bir su bardağı. Alabildiğine un ile kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edeceğiz. İçimiz için de 3 elmamızı rendeliyoruz. Bir su bardağı şekerle karamelize olacak şekilde kavuruyoruz. Marmelat şeklinde olacak. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Evet, hamurumuzu yoğurduk. 1 saat buzdolabında dinlendirdikten sonra şekil vermeye hazır bir hale geldi. Şu şekilde. Diğer taraftan 3 tane elmamız vardı. Elmalarımızı rendeledik. 1 su bardağı şeker ile ocakta kavurduk. Karamelize olacak şekilde. Aynen bu şekil. İsteğe bağlı olarak, hani bazıları sever bazıları sevmez, tarçın kullanılabilir. Ben bugün bir kaşık tarçın kullanacağım. Bu şekil elmalarımıza tarçın ilave ettik. İster fındık, ister ceviz, her şey katabilirsiniz. Elma ile birlikte ayva da çok yakışıyor. Ayva da koyabilirsiniz içine. Tercihe bağlı. Evet, malzemelerimiz hazır. Şimdi şekil vermeye başlıyoruz. Evet, böyle kalıbımıza bastırıyoruz.
İç harcımızdan koyuyoruz. Şöyle rulo şeklinde sarıyoruz. İki ucunu da kapatıyoruz. Evet, kurabiyelerimize şekil verdik arkadaşlar. 160-170 derecelik fırında üzeri kızarmayacak, pembeleşmeyecek, beyaz bir kurabiye olacak. Pişiriyoruz. Birazdan servise hazır hale gelecek. Evet arkadaşlar, şu anda kurabiyelerimiz pişiyor. Bir 10 dakika piştikten sonra fırından çıkartacağım. Bir 20-25 dakika pişmesi yeterli olacaktır. Fırından çıkarttık. Böyle üzerlerine pudra şekeri serpiyoruz. Kurabiyelerimiz sıcakken pudra şekeri serpersek daha iyi olur. Çünkü pudra şekerinin kurabiyelere yapışmasını sağlıyor sıcak oluşu. Soğuduğu zaman pudra şekeri üzerinde durmuyor arkadaşlar. Çayların yanında, 5 çaylarında özellikle kahvenin yanında enfes bir lezzet. Şekil olarak bu şekil arkadaşlar. Şimdi servise hazır. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz servise hazır. Afiyet olsun.